Vallahi ayarlayamadım ben. Bir tane Syndra'ya. Syndra'yı ki erken oyunda kesersem keserim. Onun haricinde çok zayıf bir yönü yok. Bir kaçması dışında o da Sejuani çok bir şey yapamaz. Anlık CC'lere karşı biraz zayıf noktası var bu şampiyonun.
Gölgeler beni aydınlatacak.
Bir de erken oyunu zayıf. Erken oyunda kırılgan yani. 3 levelde üstüne burst atıp bir anda Ignite'ı bıraksam flash'ını alırım %80-90. Main olduğum içindir belki de efsane engage olan bir şampiyon. Direkt fight başlatabiliyor çok rahat bir şekilde. Neyse buradaymış adam.
Gizli yolda yürümekten
Syndra yabancı mı lan? Geç aldı bunu. Hop sihirli yıldız, evet. Riot düşünmüş düşünmüş Zed'i nasıl düşürebiliriz demiş. Ya da mage şampiyonlar nasıl AD şampiyonlara karşı güçlendirebiliriz demiş. Ki zaten midde çok AD oynanmıyor ki.
yaptığım yalan.
AD şampiyon. Evet, minyonlara vurdu şu da. Yine de bir şey diyeyim mi? Ignite atsam ölmüştü ha. Ah, Ignite'i niye atmadım ki ya? Aa, Beyzat TP'in atar sandım da.
Denge aptalların işidir.
Uh-oh. Bıraktım.
Gölgeler
Ölür mü arkadaşlar? Potu yok, öldü bence. Aldık bedavadan. Pasifi de yoktu ya. Kaçamadı. Skill de atamadı orada.
laneti.
Sanız bir anda tek yememek için alabilirsin. Ama onun haricinde Syndra'da falan önermiyorum ki. Onun da burst'ü var mesela. Şampiyondan şampiyona değişiyor benim. Sihir için çıktığım zamanlar.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Potu yok bu arada. Benim iki potum duruyor da. Bunlar mı? Gayet güzel.
Yakalayabilecek bir şey yok.
Öldüm galiba. Uuu. Bak. Bak mesela riskli derken bunu kastediyorum abi. Şu anda yaptığım çok riskli bir şeydi.
Yok geç.
Arabayı kaçırmasam iyiydi bu arada. Orta oyunda çok daha işime yarar dedim elektrik. Öyle de oldu zaten.
Niye bana attı ultisini? Neyse kendimi bronz liginde hissediyorum.
<laughs> No, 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 no.
Jarvan gelse de ölmem ya bu saatten sonra kolay kolay. Gerçi Jarvan'da da 3 kill varmış. Bu killleri nereden alıyor abi?
Gizli yolda yürüyorsan korkma.
At Q'nu oğlum. Aa bak bunu beklemiyordum işte. Ultisi varsa öldüm ya. Sejuani ultim var mı? Kurtar beni. Kurtar beni. Nice.
İki kişinin bildiği
Sanırım artık bot lane'ime zamanım geldi benim.
Karanlıkta saklı.
Ama ben shotlarım ya. Zonya'sı olsa bile kesin. Gerçi kanserler beni bayağı zaman kaybettirir. Hadi be oğlum ya. Lane'i 2 saatte niye itiyorsun ya? At en işte. Uh-oh.
I'm like, even though I only have a mat on the floor, I think he's at the bed. Oh, Faker may be in trouble here.
Uh-oh.
Deathmark tries to clean it up for Ryu. Oh, look at the cleanse. Look at the moves. Faker, what was that?
Öldük galiba. Eyvallah. Gayet iyiyim. Burada kimin quadra alırsa çok gülerim ha. Abi biz ne yapıyoruz? Çünkü ninja polisi yok değil mi?
Yanlış efendinin hizmeti.
O skill'in atmasını bekliyorum da. Lissandra geliyor bana.
Gizli yolda yürümekten korkma. İki kişinin bildiği sır değil. Lamam.
Güzel cümle. Karar veremedi çocuk. İlk dedi İslam yokken daha iyi oynuyor. Sonra dedi ki İslam yok mu? Ama beyler geliyorum arkadaşlar. Orada Q'yu atmak istemedim. Enerjim zaten çok azdı da. Bir şey diyeyim mi? Burada W'm olsaydı, üstüme mavi olsaydı burada quadram vardı. Cidden. Aa, beni görmüyorlar. Şunu. Uh-oh.
Onu dodge'lasaydım kaçardım ha. Sola doğru side step atsaydım W'm gelmişti, bir saniye sonra kaçacaktım oradan. Onun haricinde bir de Camille'i ekleyebiliriz. Malphite'la oynuyorum da. Onu da zevkten değil yani. Oyunu kazanmak için oynuyorum. Yani tryhard biraz çok eğlenceli değil falan. Orada Karma'yı da kesmek istiyordum da. İlk önce Karma'ya flash atmak istemedim. Ondan sonra neyse. Kendimi senin iş hastasındaki kontrol totemi gibi hissediyorum. <laughs> Hiç görünmüyor o da benim yazdığım yazılarım gibi. Abi ne yazdım? Kusura bakma, göremedim. Ama cümlem bayağı samimi geldi. Tatlıymış. <laughs> Oo, arkadaşlar. Ay, kalkan iki tane kötü tutmak istedim. Ama sırf kalkanı var diye. Evet, bunlar bana bayağı sardı bence şu anda. Gelmek isteyen var mı? Ultim geldi, gelebilirsiniz aslında. Bunun için ok atmana hiç gerek yok. Hasar yetmezdi ki bana zaten.
Gizli yolda yürümekten korkma. Ki gölge.
İlk inhibitörü de açmak istiyorum ya. Şu an hoş. Abi karabaltaya gerek yok. Oyun bilgim çok zayıf.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Ha, peki.
Gelenekler bilgeleri öldürür.
Güzel. Şu an can barım yüksek. Koruyucu melek var. Yani şey, ondan gelen zırh var da. Ben de Lissandra build taşıyacak galiba. O yüzden onun bir önemi yok. Can barım yüksek sadece.
Mesela burada beni karabalta kurtarmış olabilir. Yok, yine ölmezdim de. Can barım yüksek yani. Sonuç olarak. Orada Kemal'in ultisini dodge'ladım sanırım. CD'ye girdi mi girmedi mi çok merak ediyorum. Atamadı ama CD'ye girip girmediğini merak ediyorum. Mesela karabalta olmasa orada adamı vurduğumda bana hareket hızı gelmeyecekti. Orada yine ölme ihtimalim vardı.